Hoş geldiniz Burhan Sırmabıyıkoğlu.
Hoş bulduk, merhabalar.
Erdek'imizi nasıl buldunuz?
Vallahi Erdek'i ben çok seviyorum zaten. Eski yıllardan beri geliyorum. Ee, Erdek benim için çok özel bir yer.
Peki ne amaçla geldiniz?
Vallahi ben annemi getirdim Erdek'e. Ee, annemle beraber gelmişken hem de biraz Erdek'te kalayım dedim. Buradaki dostlarımı göreyim, sevenlerimi göreyim. Onlarla hasret gidereyim dedim. Böyle bir küçük kaçamak yaptım.
Ocaklara uğradınız mı hiç?
Ocaklara uğramadım ama ocaklara uğramayı düşünüyorum ve ocakları çok seviyorum. Sayın Üstadımız orada, Ahmet Mekin Üstadımız orada. İnşallah kendisini de gidip görmek istiyorum. Ziyaretine gitmek istiyorum. Ve ocakları da ayrı seviyorum.
Başka projeleriniz var mı acaba?
Var, evet, yeni projeler var ama tabii bunu burada söylemek olmaz. Ee, şu anda görüştüğümüz ciddi anlamda üç tane proje var. Ee, ama şöyle bir müjde vereyim. Bir tanesi çok e, televizyon kanallarında dizi bir projesi. Burada e, olup olmayacağım daha belli değil ama olursa sevenlerim buna çok sevinecekler. E, diğeri modellik ve mankenlik üstüne bir dünya markasıyla üst grup ceket ve tişört anlaşmam var. E, en yakın zamanda da onu gerçekleştireceğiz. Diğeri de uluslararası bir proje. Görüşmeler devam ediyor.
Erdek'in üzerine, Bandırma'nın üzerine söyleyeceğiniz başka konular var mı?
Tabii ki var. Erdek ve Bandırma e, benim için dediğim gibi özel bir yer. Erdek'in ve Bandırma'nın insanlarını da çok seviyorum. Hep sıcak insanlar. E, burada çok kendi evimdeymiş gibi hissediyorum. Sağ olsunlar, dışarı çıktığım zaman insanlar çok e, ilgi gösteriyorlar. Beni çok seviyorlar. Fotoğraf çekilmek istiyorlar. Beni ağırlamak istiyorlar. E tabii bunlar biz sanatçıları çok memnun ediyor. Bu gibi durumlarda çok hoşnut oluyorum ve gerçekten sevecen insanlar.
Bandırma'da çok özel değer verdiğiniz insanlar var mı?
Var, tabii ki var. Bandırma'da gerçekten özel insanlar var. Mesela hemen ilk aklıma gelen Erkan Yalazi diye bir kardeşim, dostum var. Sağ olsun. Mesela onu çok severim. Ee, onunla İstanbul'a her geldiğinde sağ olsun beni ziyaret eder. Ee, siz de fotoğrafları hatta görebilirsiniz. Erkan Yalazi'yi takip ederseniz Facebook'unda ve Instagram'ında benim fotoğraflarımı da görebilirsiniz. Kendisi değer verdiğim bir kardeşim. Bundan hariç Banvit e, beni çok sever. Onlara çok çok selamım olsun. Ee, daha sonra e, Ömer Bey, kendisi Bandırma'nın yerlilerinden. O onunla çok iyiyizdir. Tayfun Bey, Bandırma'nın yerli büyük ailelerinden. Ee, keza Helvacı Hasan Çavuşlar Bandırma'nın yerleri. Onlarla çok e, ilgim vardır. Beşiktaş Bandırmalılar Kulübü beni defalarca kere e, sağ olsunlar Bandırma'ya davet etmişlerdir. Bir keresinde katılma şansım oldu. Müsaitlik programıma göre. E, Bandırma'nın da yeri de çok özel tabii.
Burhan Bey, İstanbul'da yeni sinema projeniz var mı acaba?
Var, var doğru. E, şu anda da görüşmeler hala devam ediyor. E, herhalde son zamanlarına geldik. İnşallah şu pandemi hafifler. E, bize setlerde e, bir sıkıntı çıkmayacak durum gerçekleşir. Hepimizin sağlığı için biliyorsunuz her şeyin başı sağlık. İnşallah sağlıklı bir şekilde bu projeyi de yaparız. Hem ülkemizde hem Avrupa'da hem dünyada bu projeyi tekrar Türklerimizin ismini duyururuz. Dünyada tekrar e, ulu bayrağımızı sallandırma şerefine nail oluruz. Biliyorsunuz ben Türkiye'nin uluslararası yüzü olduğum için Türkiye ile ilgili olan her şeye canı gönülden kabul eden ve destekleyen bir sanatçıyım.
Bir de Türkiye'nin yüzü Brad Pitt olarak
Evet, evet. Böyle bir,
ve şöyle bir şey var. E, bundan sonraki projelerinizde ve Bandırma'da, Erdek'te yapmış olduğunuz ve gezintiyle ilgili, projelerle ilgili, işte isminizle ilgili attığınız adımlarla ve adınızı duyurduğunuz Türkiye üzerinde Brad Pitt olarak sizi tanıman üzerine bundan sonraki yaşantımızda tekrar başarılar diyorum.
evet, evet. Çok teşekkür ediyorum ben de. Ee, dediğiniz gibi inşallah bu Erdek Bandırma tarafında da bir set ortamı oluşur. Ee, bir proje oluşur. Buna sosyal projeler dahil. Canı gönülden katılacağımı şimdiden beyan ederim.
Burhan Bey, bundan sonra çok isteriz Erdek, Bandırma. İnşallah ileriki zamanlarda Erdek, Bandırma dizi, sinema projeleriniz inşallah olur.
İnşallah, İnşallah.
Bekleriz.
Ben de çok isterim. Sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederim bize zaman ayırdığınız için. İyi günler.